Viyana Başkonsolosu Mert Özmert, yurt dışında yaşayan herkesin bilmesi gerekenleri madde madde anlattı. E V N Enerji'den çevre ve cüzdan dostu kampanya. Aşağı Avusturya'da hemşirelik için önemli imkan. Burgenland eyaletinden zanaatkar ikramiyesi. Yukarı Avusturya'da göçmenler için okuma yazma kursları başlıyor. Sanayi Federasyonu'ndan yüksek ücret ve kariyer fırsatları. Arbeiterkammer seçimlerine katılan fraksiyonlar hakkında önemli bilgiler. Birinci sıra F S G Markus Wieser, ikinci sıra Volkspartei F C G, dördüncü sıra Yeşiller A U G U G. Brücke Magazin'in yeni sayısı çıktı.